İnsan en beklemediği yerden yara alıyor bu alemde. İtimat etmek zaten zor. Lakin hiç kimseye itimat etmeden de nasıl yaşanır ki?
Hünkârım, kul dik durdukça sınayanlar çoğalıyor devranda. Kimdir sizi bu kadar kedere boğan? Yoksa Prenses Farya mı?
Biz yeri gönlümüz olsun istedik. O zindanı tercih etti. Ben ona kapımı açtım. O bana ihanet etti.
Hünkârım, vaktiyle Şemsun adında çok kudretli biri yaşarmış. Düşmanları onu bir türlü dize getirememiş. Demişler ki, bu da herkes gibi Ademoğlu. Onun da bir zayıf yanı olmalı. Ve Şemsun'un zayıf yanını öğrenmek için güzel bir hatunu yanına yollamışlar. Hülasa bu güzel hatun Şemsun'u kendisine aşık edip sırlarına vakıf olmuş. Şemsun'un kudreti uzun saçlarındaymış meğer. Bir gece Şemsun uyurken o güzel hatun kalkıp saçlarını kesmiş. Böylece sevdiği kadın tarafından ihanete uğrayan Şemsun düşmanlarına yakalanmış. Demem o ki hünkârım, İnsan kendisini en çok sevdiğinden korumalı. Zira en yakının en fazla yakanındır.
Yazık. Ne hale düşürdün kendini.
Sultanım,
Sana inanmıştım. Güvenmiştim. Valideme karşı bile senin yanında durmuştum. Tıpkı Hünkâr abim gibi. Oysa şimdi seni burada istemeyenleri haklı çıkardın.
İnsan bazen sevdikleri için hiç istemediği şeyler yapar. Ucunda ölüm bile olsa razı gelir. İşte benim vaziyetim bu.
Hünkâr abimi de sevdiğini sanmıştım. En azından ben öyle sanmıştım. Yanılmışım. Sen hiç sevmemişsin.
Keşke dediğiniz gibi olsa. Keşke sevmeseydim. Belki daha az acı çekerdim. Ama öyle bir ateş düştü ki içime şimdi. Ölümden de beter. Ben bilmiyordum sultanım. Kalbimin ateş olup beni yakacağını ben bilmiyordum.
Silahdar ağa geldiler mi?
Has odabaşımız henüz gelmediler sultanım.
Atike,
Hünkârım,
ne yapıyorsun sen burada?
sizi bekliyordum. Farya ile alakalı. Nasıl bir hüküm vereceksiniz bilmiyorum. Lakin kararınızı vermeden evvel bilmenizde fayda gördüğüm bir husus var. Yanına gittim. Niyetim ona haddini bildirmekti. Bizleri kandırdığı için. Lakin öyle şeyler söyledi ki buna mecbur kaldığına inandım.
Artık onun söylediklerinin bir hükmü yok.
Aşkın da mı hükmü yok? Ben evvelden de anlamıştım zaten. Lakin bu kez gözlerinde gördüm. Hünkârım, aynı şeyi sizde de görüyorum. Onu affedin diyemem. Nihayetinde Farya büyük bir suç işledi.
Dairene dön Atike. Bir daha da üzerine vazife olmayan mevzulara girme.